Dostlarım merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance'ın düzenlediği yeni etkinlikten bahsedeceğiz. Burada 10.000 Doge'yi paylaşacağız. Burada yapmanız gereken, daha önce Binance'dan hediye kartı göndermediyseniz veya ilk kez gönderiyorsanız ya da daha önce gönderdiniz, tekrar göndereceksiniz. Burada bir ödül havuzları var. Bunları paylaşacağız. Dilerseniz Türkçe'ye çevireyim ben. Dostlarım, etkinlik bugün itibariyle başladı. Eğer ilk defa gönderiyorsanız 7000 Doge ödül havuzunu kazanacaksınız, paylaşacaksınız. Eğer daha önce gönderdiyseniz 3000 Doge'lik ödül havuzundan yararlanacaksınız. Yapmanız gerekenler çok basit. Bir kart oluşturup herhangi birisine göndermek. Karşı tarafında kartı açıp kullanması. Burası çok önemli. Karşı taraf kartı açıp kullanmazsa ödülden yararlanamıyorsunuz. Yapmamız gerekenlere gelelim. Browser üzerinden yapıyorsanız bu bölümden hediye kartı nasıl oluşturulur kısmından girin. Hediye kartınızı oluşturun. Ben APK üzerinden devam edeceğim. APK çünkü biraz daha zor olduğu için yapamayacak arkadaşlarımız varsa oradan devam etmek istiyorum. Dostlarım, Binance APK'sını açıyoruz. Profil kısmına tıklayacağız. Burada hediye kartı görüyorsunuz zaten. Hediye kartı sekmesini seçip içinden gerekli işlemleri tamamlayacağız. Burada fonlama hesabınıza para olması lazım. Hesabı oradan görüyor çünkü. Funding'e para atabilirsiniz. Buradan hediye gönder kısmına tıklıyorsunuz. Para birimini seçelim. Ben Funding'e biraz boost atmıştım. Miktar önemli değil. 0.01 boost'u seçtim. İleri dedim. Şimdi şifreleme kısımlarını açacak. Mail adresimize, telefon numaramıza kodlarımızı istedik. Ben bunları doldurup kodlarımızı girdik dostlarım. Kartımız başarıyla oluşturuldu diyor. Hediye kartı numarasını alacaksınız. Burada vermek istediğiniz birisine göndereceksiniz. Diğer arkadaşımız da hediye kartını kullanacak. Kullandığı takdirde ödül havuzuna katılmaya hak kazanacaksınız.